Olmadı.
Düzeltmişler galiba Yunus, benim fullenmedi.
Merhabalar, merhabalar. Merhabalar.
Benim de fullenmedi.
Merhabalar. Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba.
Düzeltmişler kanka bak. <clears throat> Canım fullse versene kanka.
Yok bende yok. Girmeyin bile.
Dur ben
Niye sola bakıyorsun?
Ya Allah aşkına sen kimden ne istiyorsun?
Egemen biraz can vereceğim sana.
Yunus'tan can istiyorsun onu. Günahını vermez o.
Kanka canı yokmuş ki zaten. Onda bir canı düşük.
Olsa da vermez o.
Onu da artmamış. Gel Egemen senin sen neredesin? Sana veriyorum.
Ben buradayım.
Sana veriyorum.
Ver.
Hadi tren yapalım.
Oh 21 oldu.
Onu herkes biliyor zaten.
31.
Ha.
Dayı.
Of of of. El atın.
Ne buldun lan?
O ne?
10K.
Ananı avradını. Üçüncü kişi lazım.
Arabaya getir, arabaya getir.
Çekme. Çekme.
Arabaya getir.
Çekme. Çekme.
Arabaya getir.
Üçüncü kişi lazım. Gelin.
Siz çekin.
Ne buldunuz abi?
Oğlum
Onu
Ya.
vurmasanıza ya. Yunus oradan niye çekiliyorsun?
ben başka lootlara
Arabayı
Getir getir
bakıyorum.
altına sok.
getir, kaldır.
Arabayı altına sok.
Arabayı getir.
Gerek yok, gerek yok, dur. Tamam koy.
Nasıl gerek yok? Tamam.
Abi bunu bir posta satalım.
Ananı avradını.
Ne diyorsunuz?
Bunu satmayalım.
<clears throat> Soru işareti yok şu an.
Dursun o.
Aa var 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 var.
Hayır hayır, şöyle yapalım. Bekle bekle dur.
Soru işareti var.
Kanka arabadan indirelim bari onu oraya.
Olur.
Araba boşuna dolmasın.
Elleşme.
<laughs> Ya Volkan.
Biraz geri çekelim köşeye, arabayı sığdıramayız buraya getir.
Tamam.
Okey burada ne var?
Geldim. Köşeye çekelim onu biraz. Çok
Abi.
Abi çok korktum biliyor musun? Bir şey geldi oraya. Kapat kapat. Bırak bırak, Allah'larından bulsunlar.
<laughs>
<clears throat>
Bak dinle bak.
Kim o, Volkan mı?
<laughs>
Ay.
karşılık mı?
<laughs>
<laughs> Biz buradayız.
Oğlum bu yakında galiba.
Oo!
Yakında mı, yakında mı?
Yok lan şaka yaptım, öyle şey yaptım.
Ya burası tek kişilik, girme. Girme.
Hayır ya, ne tek kişiliği. Kapat.
Oğlum bu niye sürekli bağırıyor?
Sikiyorlar herhalde.
Sürekli bağırmıyordu.
O ne?
<clears throat>
Ses çıkarıyorsunuz, o yüzden bağırıyor.
Oo beyler, burada parkur var, gelin.
Nerede bu kaşar?
Bu kaşar başka kaşar.
Aha.
Berk nerede?
Oba beyler, burada kupa buldum. <clears throat>
Berk nerede Berk?
Hii, düşme Düşme, düşme, düşme.
Ne yaptın kanka? Yaratık öldürdüm de ben.
<laughs> O da
Araba nerede?
<laughs>
bağırıyor.
Sen mi
Ondan bağırıyorum.
He.
sikiyordun? Onu sen mi sikiyordun?
Arabayı yaratığı öldürdüm.
Durun kupa getiriyor. Ben de diyorum niye bağırıp duruyor bu? Ay diye canı yanıyor.
Ağzıma yapıştıydı biliyor musun Yunus? <laughs> Kusup kusup duruyordum üstüne.
Ha.
Ben var ya bir tane arabaya bir şey koymadım kanka.
Ha o şekilde mi oldu?
Hiçbir yararım yok.
Egemen'i infaz edelim. Asit suyu var burada. Sokalım içeri. Hangisi?
Al Egemen, Egemen sana bırakıyorum.
Kanka bir tane. Tamam bırak.
Egemen'i asitli suyun içine sokalım, infaz edelim. Hiçbir işe yaramıyor.
Açalım beyler.
Suratına suratına kustum abi öldürürken. Dur abi tutuyorum ben.
Lansın da. Bir dakika. Şuradan mıydı yol? Nereden?
Abi bana doğru şey yap. Aşağı doğru sarkıt ben alayım.
Önümden çekil, önümden çekil, önümden çekil.
Bir saniye. Dur aşağı doğru sarkıtayım o zaman. Dur bekle.
Hı hı. Tuttum da söyleyeceğim abi.
Volkancığım teşekkür ederim.
Tuttum abi.
Volkan! Volkan! Volkan!
Ağzında yapışıyor. Dur dur burada dur.
Efendim?
Kanka sağ ol.
Ne demek canım, şey nerede? Araba nerede? Ya
Öldü, öldü.
Nasıl oldu?
Bilmiyorum, Yunus öldü. Yunus!
abi niye öldü, nasıl öldü anlamadım ki.
Bu ne?
Satıcıya götürüyor.
Beyler! Yunus'u şişlediler.
Oo. Ne şu bebek mi vardı kanka?
Kanka ben bak ben al götür al. Al.
Bizimkiler nerede? Yunus ölmüş abi. Vallahi mı? Egemen sen ben yaşıyor şu an.
Hayır, Volkan da var. Ya en son bıraktığımda yaşıyordu.
Ha Volkan da yaşıyormuş abi.
Ogi abi.
Neredesiniz oğlum siz? Neredesiniz?
Abi gel. Sadamoza diyorlar gel.
<clears throat> Ne diyorsun?
Bak gel.
Volkan bir canı varmış vurarak öldürmüş Yunus'u.
Aa bu ne?
Bu ne?
Ogi abi.
Egemen? He.
Tamam. Ne?
Gel bu ne bu? Şu kazandaki ne?
Aa bak biliyorum abi ben top ol. Q'ya bas.
Tamam. At bakayım.
İnfaz edeyim mi seni? <laughs>
Öldürüyor mu?
Bilmiyorum ki.
Etme, etme. Lan.
Abi.
Can veriyormuş bir de.
O gel Volkan yardım istiyor, gidin Volkan'a.
Volkan geliyoruz.
<clears throat>
Volkan!
Volkan nerede şehit düştü?
Volkan!
Aha. Burada.
Volkan diğer tarafta abi, ters yöne gitti çünkü.
Abo kral tacı. Tamam dur geleceğiz yanına Volkan.
Abi.
Ogi ben de gel. Boş ver oğlum kral tacını. Gel ben de gel, bırak onu.
Tamam attım al. Lanet olsun.
Bir de beni dinle. Size bir şey söyleyeceğim.
Heh, bağırma ha.
Bir şey aldınız ya. Bir şey aldınız taşıyacaksınız. Scroll lock'la kendinize yaklaştırırsanız daha rahat taşınıyor.
Tamam evet evet. Tamam konuştuk ya onu öyle yapıyorum ben zaten.
Yok yok onu demiyorum. Oğlum yapılabilir anlamında demiyorum.
Öyle.
Yaklaştırırsanız daha rahat taşınıyor. Gel bir gel gel. Sizi nereye götüreceğim?
Tamam işte ben de öyle taşıyorum zaten. Ya sinek girme ağzıma ya.
Şuraya bakın beyler, gelin gelin.
Nereye götüreceğim bizi oğlum?
Şuraya bak. Çok para oğlum burası.
Hadi be. O bomba, kırmızı elleme.
Abo.
Ogi, Ogi.
Kırmızı elleme bomba.
Tamam. Dur sakin.
Ne bombası?
Bomba.
Sakin.
Oğlum hep beraber taşıyacağız işte.
O gel, bu arada iki tane satış yeri var.
4300.
Ben şu
Ogi.
İkisinde orada.
kafayı aldım.
Geri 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 geri.
Sen yardım et.
Bu arada abi iki tane satış yeri var. Egemen dur dur. Burada satış yeri var bak gel. Götürmekle uğraşmayın abi gel.
Bir dakika, beni dinleyin.
Dur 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 dur.
Gel abi şuraya satacaksınız abi bekle.
Sen tam
Yunus, kafayı aldınız mı?
Götürün onu. Yunus'un kafayı al. Egemen gel.
Yunus bende, Yunus bende.
Biz gidiyoruz satış yapacağız kanka. Gel gel. Egemen gel.
Tamam gel. Yunus'un kafayı da mı
Biz onu Yunus'u
Nereye koyacağız?
alayım?
Dur.
dirilteceğiz satış.
Dur dur dur.
Orada bekleyin kanka siz. O satış yerini açacağız işte.
Tamam. Ogi gel gel şunları getirelim.
Gel Egemen gel. Dirilteceğiz kanka.
Of Ogi.
Arabanın içine koyarsın kanka Yunus'un kafayı.
Kanka koşamıyorum.
Gel. Şunun içine koy kanka Yunus'un kafayı. Cırtkan bu arada geri dirilmiş.
Kanka arabaya götür.
Düşmeyecek şekilde koyaydın iyiydi kanka. Ha, tamam.
Düşmez düşmez.
Nerede satış yerimiz?
Burası, burası.
Solda.
<clears throat> Şunu geri çekeyim hemen biraz.
Yo yo orada dursun kanka. Şu an sığıyor.
Yunus senin için kardeşim.
Dirilir Yunus.
Yunus.
Dirilir dirilir şimdi. Oh Yunus kardeşim geldi, hoş geldin.
Allah'ım.
Yunus hoş geldin.
Para çuvalını götürelim.
Sağdan gidiyormuşuz ya.
Para çuvalı peki vurunca hasar alıyor mu?
Kanka daha deminki yeri o da düşüyor kanka fiyatı.
Hasar alıyor yani.
Burada bir tane sarı loot var. Tacı almamışlar ya.
Yok, bıraktık onu bilerek. Ogi abi.
Diğer satış yerini inşallah koymadılar.
Ogi abi.
Tamam var. Yunus ben bunu...
Abi cadı var. Ogi abi.
Cadı mı var?
Kapıyı kapatın Kamil.
Kapat.
Dur dur dur, kırarsın kırarsın kırarsın.
Bıraktım.
Çek şunu.
Ya ay, of ya.
Çek şunu ha.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Ogi gel şunu kaldıralım.
Bombaya dikkat et. Yavaş.
Başka loot yeri yok zaten.
Tamam.
Burada bir tane daha loot var.
Tamam.
O ne abi?
Dur.
Kapının sağında bir loot var kanka.
Bekleyin bir dakika.
Onu da alsan kapının sağında loot var.
<laughs> O ses ne
Tutabilir.
Ne oldu lan?
oğlum?
Lan! Lan bu dönüşmüş.
Oğlum arabayı koy.
Bir şey olmuş buna, bir şey olmuş buna.
Arabayı koy. Arabayı.
Ne oldu abi?
Loot gitti değil mi?
Hayır taklit ediyor, taklit ediyor.
Ne olmuş oğlum buna?
Hayır, taklit eden yaratık.
Kanka takliden değil ya. Kafasında bir yaratık var. Berk'in de oğlum.
Ya şu küre de vardı. Şu küreyi de satın diyorum 2 saattir size.
Abi
Oğlum her şeyi koymayın ya.
loot niye gitti ya?
Ben seni cin zannettim ya.
Beyler loot niye gitti?
<laughs> Ayakları ters.
Kanka her bulduğunuz her şeyi direkt masaya koymayın. Bekleyin biraz. Para çuvalı vardı. Bok yoluna gitti.
Çöp mü oldu? Ya şaka gibi ya. Gerçek.
Aldığımız para hiç sıfır abi şu an.
Bir şey geliyor.
31 K mı ne?
Bir şey geliyor.
Çıkışa gidiyoruz hadi hadi.
Gidiyor.
Oyun bitti zaten. Gidelim hadi.
Cadı var, cadı var.
Ananı sikeyim be.
Allah cadı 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 cadı.
Nerede oğlum? Ananı avradını. Koşamıyorum, koşamıyorum.
Yunus koş. <laughs> Yunus koş. O ne? Aa!
Kanka üzerime kusma. Yere bak.
Yunus.
Yere bak, üzerime kusma.
Midem çok kötü.
Nerede?
Bu kim?
Kim yaşıyor?
Ben gelme gelme.
Egemen yere bak kanka. Dönüşmüşün yere bak kanka.
Çok kötüyüm.
Bizim üzerime kusmazsın. Gel buraya gel.
Devam.
Orada zaten o kafandan çıkar. Egemen gel buraya, kafandan çıkar.
Çekil. Benden uzaklaşın.
Yere bakarak gel ama.
Benden uzaklaşın.
Bir şey olmaz kanka. Yere bakarak dursun.
Ama çıkmadı kafasından. Çıkmadı kafasından.
Yo, yere bakarak dursun kanka. Bir şey yapmaz.
Git duvarın dibine gitsin.
Köşede dursun Egemen. Hı. O gelebilen ne yaptı?
Benim sesim geliyor mu?
Bu arada loot'un yarısı yalan oldu kanka.
Geliyor geliyor. Evet ya, para çuvalı falan.
Midem çok kötü.
<laughs>
Egemen dur dur bir şey deneyeceğim kanka. <laughs> Kafasından çıkmıyormuş.
Çıkmaz kanka. Para çuvalını falan hiç ettiler ya. Çok kötü oldu.
Çok kötü midem.
Kim koydu kanka?
Ya en son birisi koydu. Ben para çuvalını götürüp kapatmışlar zaten. Atamadım. Yardım etmediler. Ben öldüm zaten para çuvalını atacağım diye. Tekrar canlandım sonra.
Ha. Bunlar öldü bence kanka, ne diyorsun?
Olabilir.
Cadının sesi falan geliyordu çünkü.
Kaldır o zaman.
Onu.
Yaşayan var mı?
Kaldır kaldır. Yaşayayım, makineyi kaldır.
Ben şu an iyi miyim? Şu an kafamdaki gitti. Biler yaratık var burada, bu ne?
O işte kafandaki şey. Kanka makineyi kaldırın.
Ogi abiler aramaya gidiyorum ben.
Berk'ten gitti zaten.
Gelsene beraber gidelim. Bir şey geliyor. <clears throat> Bak çok çişim var, bir şey görsem altımı işerim.
Berk ölmüşler mi?
Cadı var kanka.
Hadi kaldıralım o zaman gel. Berk Egemen gel.
Geldi, cadı geldi.
Egemen ölürse geliyor.
Oğlum Ogi hiç konuşmuyor etmiyor. Tek başına bir yerlerde oturuyor. Kıpırdıyor ama. Hadi gidelim alalım şunu.
Gelmesi lazım kanka. Alamayız. Cadı öldürür kanka. Seni bile zar zor getirdim. Görmedin mi? Arkadan geliyordu cadı.
Oğlum ölü değil ki Ogi.
Şuraya saklan. Tamam.
Tamam onu anladım kanka. Öyle değil de cadı bizi öldürür onu diyorum.
Tamam ne yapacağız?
Bekleyeceğiz. Gelecek o bir şekilde. Ölüsünü gene getiririm kanka.
Gelmez o, gidelim abi ya.
Ölse gene bulurdum ölüsünü.
Ya gelsin kendisi yavaş yavaş götüm götüm ya.
Yaratık yüzünüze yapışacak birinin. Aa kim çekildi lan onu?
Ben.
Volkan. Vur vur yerlere vur. Vurabiliyor musun?
Yok kanka vuramaz. O yapışır illa birinin kafasına.
Allah! Oğlum
Ne
Yere bak, yere bak.
ya
Volkan'ın sesi.
Suratımıza bakma, suratımıza bakma.
bırak suratımı ya.
Yere bak, yere bak.
Volkan cadı gelirse cadının suratına kus.
Niye bakmıyorum?
Cadı geliyor, cadı geliyor, gel cadı geliyor.
Volkan yere bak.
Cadının suratına kus git.
Çok dibine girme kanka, tek yersin.
Nerede? Cadı nerede?
Sesi geldi kanka sadece. O yine kendi kendine gelmesi lazım kanka.
Cadı önünde, cadı önünde.
Başka evet öldü. Kaç.
Ya nerede bu ya?
Cadı geliyor.
Çok korkuyorum.
Egemen dışarıda kalman kötü oldu kanka senin ya. Git o giy bul kanka, bu bize target hala.
Gidiyor.
Çoktan gitmiş. Hey! Hey!
<clears throat>
Egemen sen neredesin kanka? Arabanın içinde pus kanka. Dışında pusma. Dışarıda kalırsan daha kötü.
Kanka ne bileyim, gelince oraya kaçtım.
Bekle. Volkan'ı gene almaya çalışacağım da. Kaç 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 bu burada.
Yürüyemiyorum.
Suratımıza yap. Dur dur Egemen şu suratıma yapışsın da. Geliyor. Yapışmadı ya la. Gel bana gel gel.
<laughs> Kimin kafası bu?
Gel gel. Ya girdi. Bir şey yapamıyor. A. A. A.
Ogi abi. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Ogi abi. Ogi abi. Ogi abi. Abi buradasın biliyorum, ses ver. Bir şey olacak.
Patladı yani loot.
Oğlum ben ölüyüm.
Egemen sana o
<laughs>
Sen öyle misin?
kadar arabanın içinde dur dedim.
Evet. Okey abi buradasın biliyorum diyor.
<laughs> Ben seni aramaya geldim ya.
Oge herkes senin uğruna öldü biliyorsun değil mi abi 4 kişi.
Oğlum bir şey değil mi? Ben bir ara bir sessizlik çöktü. Adı ilk göründükten sonra. Dedim ki herkes öldü anasını satayım. Önümde Volkan'ın kafası var.
Abi Volkan'ın kafasını aldım ben canlandırdım.
<clears throat> Heh, onu ben arıyorum. 2 saattir onu arıyorum. Onu ben ilk bir aldım bir odaya koydum.
Beyler bunları ne yapıyoruz şimdi?
Volkan'ın kafayı arıyorum.
Can mı bunlar?
Lan
Paramız çok az kanka.
Tamam var bir şeyler aynen.
Güçlendirme falan alacağım ben. Ben güçlendirme alıyorum.
güçlendirme hangisi kanka?
Ağırlık olan abi simgesi. Şu bombaları atmayın bak biri ölecek gene.
Bak atmayın bombaları.
Boş boşuna. Canları böyle yapma kanka. Bir deneyek istiyorsanız bug yapmayın gene.
Oğlum olmuyor, denedik ya.
Kanka bir şey diyeceğim. Ağırlık olan hangisi ya?
Şu an bir tane var abi büyük ihtimal.
Ben can alıyorum ya, can.
Canları al, maksimum can arttırmayı alabilirsin abi.
Can nerede? Atma kanka şunları ya.
Oğlum ne oluyor ya?
Ya şunu harbi atmayın kanka. Bokunu çıkartmayın şunun ya.
Yunus yapıyor Yunus.
Bunu
Ben stamina aldım.
Allah gel bak.
nasıl alıyoruz abi?
Satış yerine götür abi. Stamina da alabilirsin bu arada kendine.
Ya abi. Ne yapıyor? Kim ne yapıyor ya? Bak.
Bunu alamıyor. Bunu al. Yunus Yunus abi. Satın aldırttırıyorum ben bunları.
Kanka satış yeri neresi? Orası mı? Ben Kanka.
Bura bura.
Dur ben bunu da alacağım.
Ben bir şey alamadım.
Koy abi neyi alıyorsun? Olmuyor abi o. Fiyat fazla geliyor.
Aa evet.
7K olmuyor.
Eksiye düştü.
7K. Bunu alma abi bu gereksiz ya.
Ne oluyor oğlum? Eksi.
Kim ne koydu onun içine yine?
Stamina alacağım, stamina.
Kuş gelmiş abi ördek.
Oğlum bu artı 8K'lar ne?
Oğlum bu ne?
Şunu alalım abi. Çık içinden o abi.
Ya ben kaldım. Öldüm galiba ben.
Ölmedi ölmedi.
Yardım edin, yardım edin.
Dışındasın kanka.
Benim canım hala bir.
Ogi abi.
Heh.
Mıknatıs gücünü alabilirsin. Benim de canım bir abi. Bak bunu alabilirsin sen. Çekim kuvvetini artırıyor abi senin mesafesini.
Tamam. Tamam olur.
Abi siz güç güç deyip deyip duruyorsunuz da hepimizin canı bir.
Kanka canımız artacak bir sonraki yere gittiğimizde ya. Canı da aldım ben. Ne şey yapıyorum? 3 tane can şeyi aldım üçlük. Tamam hadi gidelim.
Kanka bir tane vurayım mı? Çok merak ettim. Kime vurayım?
Neye vuracaksın ya?
Araba kalkıyor haberiniz olsun.
Seni vurmuyorum kanka.
Ya oğlum şu bombayı atıp durma artık.
Ördek atıyor abi ördek. Bomba değil.
Neyse ne ya.
Böyle böyle katı.
Çek gel kardeşim, gel kardeşim.
Volkan gir araba. Bomba patladı ama.